Köpük köpük olana kadar karıştıralım. İlk önce tarçın mı? Hadi bakalım dökelim. Kekimiz pişti. Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere Fatoş'un mutfağından havuçlu kek yapacağım. Şimdi sizlere malzemeleri sayalım. Bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir su bardağı toz şeker, 3 adet yumurta, 2 adet havuç, 2,5 su bardağı un, 1 su bardağı ceviz, 2 çay kaşığı tarçın, içine için pul şekeri, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin. Evet, hadi başlayalım. İlk önce toz şekerimizi karıştırma kabımıza dökelim. Buraya hepsini döktüm hepsini. Şimdi yumurtamızı da şekerimizi ekleyelim. Hepsini mi? Buraya. Hepsini döktüm. Şimdi hep karıştıralım. Köpük köpük olana kadar karıştıralım. Bakayım köpük köpük olmuş mu? Olmuş mu? Anne birazcık daha yap. Olmuş mu? Evet, olmuş. Evet, şimdi unu, vanilyayı, kabartma tozunu elimize koyduk, eleyelim. Böyle sıvı yağ sütü de ekleyelim. Hepsini mi? Döktüm hepsini. Sütü de koyalım. Koydum sütü de. Şimdi bir güzel karıştıralım. Olmuş mu? Bir güzel karıştırdım. Şimdi havucumu, cevizimi, tarçınımı ekleyelim. İlk önce tarçın mı? Buraya. Bunu da koyayım mı? Bu. Havucumu. Şimdi spatulayla çok güzel karıştıralım. <laughs> Çiçeklerim nasıl? Küçük kaya, kılıç kaya, küçük denizimden, balıcımdan topladım. Güzel değil mi? Yalayayım mı bunu? Çok güzel yapmışım. <laughs> Anne çok güzel. Biraz daha yersen bitecek. En iyisi karıştırayım. Şuradakini bitireyim. Biraz da pişmişini yiyeyim. Evet, bir güzel karıştırdıktan sonra kekimizin harcını kalıba dökebiliriz. Kalıbı önceden yağlayıp unladık. Hadi bakalım dökelim hepsini.
Buraları da döktüm. Evet, zor oldu ama hallettim. Şimdi kekimiz 160 derece ısınmış, fırında pişecek. Hadi bakalım pişince görüşürüz. Kekimiz pişti. Kabar kabar oldu. Alayım mı bir tane? Alayım mı? Şimdi birazcık süsleyelim. Pudra şekerinden alayım. Hepsi değil mi? Biraz çok oldu ama olsun. Siz bu kadar dökmeyin. <laughs> Herkese afiyet olsun. Bir dahaki tarife görüşmek üzere. Öpüyorum herkesi. <laughs> YouTube kanalı olmayı unutmayın. YouTube kanalım olmayı unutmayın. Hoşçakalın.